Masal hadi gel. Gel şuraya hadi. Masal İkra gelir misin? Abone olun arkadaşlar kanalımıza. Kedi hala bağırıyor ya. Masal gelsene. Arkadaşlar uzun videolarımızı mutlaka izleyin. Masal gel. Niye? Gel gel olsun. Gel. Gel hadi gel. Tamam. Tamam. Hadi gel. Tamam hadi gel. Gel çabuk yerime geliyorum. Hadi bas. Bas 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 hadi. Hadi tut. Hop aferin aferin. Dur. <laughs> Heh. Ah, aferin. Ha. Şurayı şurayı şurayı. Şurayı ha. Bas bas. Hadi. Hah, hadi. Hadi. Aferin. Hı. Hadi bas. Hah. Topu getir hadi. Tamam yeter. Yoruldun çok hadi. Topu al da gel topu. Top top. Aha. Aha topu vur. Malum alacaksın. Al hadi. Hadi. La kedi Allah rızası için bir git daha. Neye vır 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 edersin? Hah, ayağımı vurma. Aferin. Aferin benim pompiş kızıma. Ayağını vurma. Aha. Hah. Aferin benim kızıma, kızıma aferin. Hah. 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 Şey yapmasa. Bir yerini acıtma. Arkadaşlar videolar bölümümüzden uzun videolarımızı izleyin, tamam mı? Destek ol. Masal da oradan şey yapıyor, bize destek veriyor. Heh. Gel buraya, ne yapıyorsun? Ayağımı vuracağım. Hey. Ellerimizi böyle yapmazsak arkadaşlar ellerimiz su toplar. Eldivenle yapmanız lazım. Alışkın olmadığı için ellerimiz su toplar hep.
Ha kızım ha. Iy ıy mı oldu? Ha? Ne oldu kızım? Iy ıy mı oldu? Olsun. Hah. Aha, aferin. Hadi, hadi bas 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 hadi. Bas. Yavaş kafamı vurma. <laughs> Tamam tamam hadi. <laughs> Gel. Hah, sen mahalle yap. Sen topu getir, topu. Topu getir, top top topu getir. Sen topu getir bize hadi. Top top. Top top topu getir, top vur hadi. Masal dur. Ne yapıyorsun? Hey. Ya ee olsun, çamur olsun, sorun yok hadi. Topu al da gel. Hadi çabuk. Topu al da gel, topu. Şş. Masal topu al da gelir misin? Ayağı e e olmuş hemen, çamur olmuş, e e oldu diyor. Topu al da gel, topu hadi, top oynayacağız. Topumuzu al da gel hadi. Topu al da gel. Kamerayı elleme sakın bak. Heh. Kamerayı sakın elleme. Topu al da gel, top vur. Hadi. Hah. Hoppa, uzaktan at, uzaktan, uzaktan at. Hah. Top da oynarız. Top da oynarız, bahçede kazarız. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Tamam da burada sen geç karşıma. Ben vuracağım sana topu. Hadi. Tın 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 tın. Tın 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 tın. Biliyorsun değil mi oranın açık olduğunu? Ha? Hadi git. Git top at bana. Hadi. He? Neye esi? Ne oldu? Ne oldu? Kızım hemen çamura e, e diyor ya. Allah'ım yarabbim. Ne oldu? Ne oldu Masal? Kızım olsun e, e olsun. Ay anasına ya. Of. Ne oldu ya Masal? Ha? Tamam olsun e. Olsun. Tamam olsun kızım e. Hani ne olmuş? Bakayım. Ha, oradan mı bıraktın terliğini? Al. Şeyi düşürme, kamerayı düşürme. Al terliğini giy. Bak, bak, bak.
Bırak şu sandalyeyi elleme.
Ne?
Sandalyeyi elleme. Heh, tamam git. Heh. Ya Masal yere düşürüyorsun ya.
Yok.
Heh. Kazmanı al.
Ne?
<laughs> Kazmanı al hadi. Şu eldivenler var orada. Eldivenleri ben alayım.
Ne?
Yoksa ellerim acıyacak. Eldiven, eldiven. Heh. Çok sıkma ellerini, tamam.
Ne?
Heh, bunlar olursa daha iyi olur. Eldivenlerle yapalım hadi. Hadi sen çapala şurayı. Ben de orayı şey yapayım. Eldivenlerin olduğu iyi oldu. Yoksa ellerim hep su toplayacak. Hı.
Ne bu? Ne?
Aha.
Ne?
El, eldiven, eldiven ha. Heh, aferin. Heh. Heh. Aferin. Heh. Nine karı. Heh. Oh. Hep telefonu çamura düşürdük ya. Masal da oraları mağluyormuş. Hadi bak. Hah, nine karı. Hah. Ninem karı. Ninem soruyor. Hah. Beni de düşüreceğim. Hah. Hadi. Hadi bakalım. Düşme. Gel hadi bay bay yap hadi. Gel.
Bye bye.
Aha şurada yap, şurada.
Ne?
Aha şurada yap bak. Aha.
Bye bye.
Aha, aha, bak bak.
Ne? Ne?
Bay bay arkadaşlar, abone olup bizi izlemeyi unutmayın. Öp bakın beni bir de. Hah, Masal öpücük de attı. Beni de öp. Kız. <laughs> Düşme. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Uzun videolarımızı izlemeyi unutmayın. Gene az da olsun orası. Hadi. Masal. Hah. Hah, aferin sana, aferin. Hah. Hah. Hah, aferin. Hah. Acem kızı, gecem kızı. Sen ağlar giy, ben kırmızı. Çıkalım dağların başına. Sen gül topla, ben nergisi.
Toprağın bazı yerleri çok iyi, bazı yerleri çok şey masal. Yoruluyor insan. Alışkın da değiliz. Masal gel. Nereye gidiyorsun? Şşş. Hop. <laughs> Çamura ee diyen kız. Nereye gidiyorsun? Şşş. Masal. Nereye gidiyorsun? Hu hu. Hey amigo. Şşş. Nereye gidiyorsun? Oturacak, çok yoruldu kızım. Çok iş yaptım, bravo. Çok iş yap- Oturdun mu kızım? Hanım maviş göz. Çakır gözüm çok yoruldu. Otur hadi, otur otur, tamam otur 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 otur, çok yoruldun sen. Hadi git de otur. Ha, oh. Yoruldun mu kızım? Yoruldun mu çok? Çok iş yaptın. Tebrikler. Çok iş yaptın kızım sen. Sen çok çalışıyorsun benimle beraber, babanla beraber değil mi? Hadi öpücük at şunlara da görsünler. Kalp yap görsünler hadi. Kalp yap, kalp. Ay kalp yapıyor Masal İkra. Kalp yap, kalp. Kalp at. Kalp atar mısın? Kalp at, kalp. Kalp yap. Utanıyor, utanıyor. Bir formunda değil. <laughs> Yalandan yapıyor. O var ya, onun içinde gizli Masal İkra var değil mi kızım? Ha, öp, öpücük at. Hepsini anlıyor, hepsini. Kalp yap bir de bunlara. Kalp yap. Gel kalp yap, gel. Kızım kalp yapıyor. Yap şunlara. Şş. Kalp yapar mısın şunların hepsine? Hepsi görsün. Kalp yap. Oh, masalımın kalbi de bu işte arkadaşlar. Ne yapalım? Beni de öp. Beni de öp. Beni de öp hadi. Hadi. Arkadaşlar görüşürüz. Her şeyi anlıyor maşallah kızım.
Bye bye.
Bye bye. Hehe, bye bye. Bye bye diyor. Bye bye. Bye bye. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Uzun videoları izleyin, destek verin.